Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Geleneksel yöntemlerle rekabet etmenin zorlaştığı günümüzde dijital dönüşüm KOBİ'ler için kaçınılmaz hale geldi. Peki KOBİ'lerin global arenada rekabet edebilmesinde dijital reklam ajanslarının rolü nedir?
Bir dijital reklam ajansı özellikle KOBİ'lerin dijitalleşme yolculuğuna rehberlik etmelidir. Çünkü Türkiye'deki küçük ve orta ölçekli işletmeler artık yalnızca yerel pazarlarda değil, küresel ölçekte de rekabet etmek zorunda. Peki KOBİ'leri global arenaya taşıyan dijital çözümler nelerdir dersek, öncelikle KOBİ'lerin dijital vitrinlerini tasarlamalı, onları uluslararası standartlarda web siteleriyle entegre etmeli, meta reklamları, sosyal medya ve anahtar kelimelerle platformlarda hedefli reklam stratejileri geliştirilmeli. Bunları yaparken yalnızca reklam vermekle kalmamalı, veri analitiği, dönüşüm optimizasyonu ve sürdürülebilir içerik üretimi süreçlerini de uçtan uca dikkatle yönetmeli diyebiliriz.
KOBİ'ler için dijital reklamın sunduğu imkanlar giderek daha fazla önem kazanıyor.
KOBİ'lerin dijital reklamları kullanarak daha düşük bütçelerle daha büyük kitlelere ulaşabileceğini, bölgesel değil niş, global hedefleme yapabileceğini, personel verimliliğini artırabileceğini, satışları öncesinden tahminleyebileceğini söyleyebilirim. Dijital artık sadece olsa iyi olur değil, bir zorunluluk. Çalışacağınız ajanslar şu hizmetleri sunmalı: Marka inşası, içerik stratejisi, pazarlama otomasyonları, dijital reklam kampanyaları, kreatif tasarımlar, yapay zeka destekli kampanyalar ve ihracat odaklı pazarlama alanlarında tam bir yönlendirme yapılmalı. Reklamı 360 derece yönetmelidir. Ve bu yolculukta her sektöre özel bir akıl haritası oluşturulmalıdır. Bu alanlarda çok fazla devlet teşviki bulunmakta. Reklam ajansları bu teşviklerden yararlanarak işletmeleri uluslararası boyuta hazırlamalıdır. Dijital dünya büyüyor. KOBİ'lerin bu büyümesi de artık yalnızca geleneksel yollar yeterli değil. İyi bir reklam ajansı dijital çağda KOBİ'lerin rehberi ve yaratıcı gücü olmaya devam etmelidir.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.